Emekli bir asker, yani bir emekli binbaşının dönemin başbakanı Süleyman Demirel'e 7 Şubat 1968 tarihinde mektup yazarak geçim sıkıntısını ve maaşlarının azlığını şöyle ifade edecektir. Sayın Başbakan, siz bir devletin başbakanı bir uç, ben toplumda ufacık bir dükkana sığınmış, arzuhalcilik ederek ekmeğini sağlamaya çalışan bir emekli binbaşı. Tabanda bir nokta ve aramızda baş döndürücü bir ıraklık, uzaklık ve ayrılık var. Bunun için diyorum, bilhassa bütçe müzakereleri yeni kanunların telaşı içinde tabandan gelen bu cılız, zayıf ve zavallı sesi işitebilecek misiniz? Veya Sayın Başbakanım, acaba size bu satırları lütfedip dinletebilecekler mi? Bu bir kader meselesi ve işte ben geliyorum. Lütfen dinlerseniz size müteşekkir kalırım. Bir vatandaş olarak benim şükranım bir şey ifade etmezse de siz devletin en sorumlu bir büyüğü sıfatıyla haklı sandığım bir derde gönül ve kulak açmış olacaksınız. Sayın Başbakanım, şimdi çok meşgul olduğunuza inandığım bu günlerde size niye geldiğimi ifade edeyim. Emekli binbaşıyım dedim. Elime her ay 700 lira para geçiyor. 200 lirasını ev kirası olarak ödüyorum. Bir apartmanın zemin katında oturuyorum. Dükkan kirası 100 lira. Arzuhalcilik yapıyorum. Bana yardım eden kadına 100 lira ödüyorum. Yanımda çalışan çırak çocuğa 50 lira ödüyorum. Bu suretle her ay net maaşımdan 450 lirayı ayırmak ve geriye kalan 250 lirasıyla yemem, içmem, giyinmem, ışık ve ısınmam ve kitaplarım, yaşamam karşılığı bu kadarcık kalmış bulunuyor. Sorar ve öğrenebilirsiniz de. Asla kişisel israfım yok. Sigara, içki, kumar, kahve böyle şeyleri ne bilirim ve ne de yaparım. Kara bahtlı ömrüm, evim, dükkanım, kulübüm arasında akıp gider. Bir tek israfım var. Kitaba, kitaplara çok bağlıyım. Param oldukça yalnız onlara harcarım. Bu da kafamın boşluğundan, fikri zavallılığımdan olsa gerek. Kışla ve memuriyet hayatında hırsızlık etmediğim, vazife ve memuriyetimi kötüye kullanmadığım için ne evim, ne apartmanım ve ne de bankada cenazemi kaldıracak birkaç kuruşumdan başka param yok. Ve tam bir yokluk içindeyim. Sayın Başbakan, açım diyemem. Fakat şunu söylemeliyim ki tok da değilim. Zor değil, çok zor geçiniyorum. Ve dükkanda çalışarak aldığım birkaç kuruşla ekmeğime katık, çayıma şeker, aşıma tuz katabiliyorum.
Ve işte yıllar boyunca memleketine, yurduna, şerefe ve haysiyete kendini adamış bir emekli binbaşı şimdi bu durumdadır. Sayın Başbakan biliyorlar ki devrimden sonra emekliye ayrılan bir astsubayın aldığı maaş benim maaşımın çok fazlası gerek tahsil ve gerek hizmet ölçümleriyle benim çok altında kalması gerektiği astsubay ve subaylar bizden bugün çok daha müreffehtirler. Peki Sayın Başbakan, benim ve benim gibilerin günahı ne? Biz tüysüz ve tümürsüz sıralar hayatından ve bir çocuk yaşta vatanın kurtuluşuna koştuksa, oradan oraya, o çukurdan bu çukura atladıksa, kendimizi adını bir ibadet hissiyle sakladığımıza Türk milletimize adamışsak bu bir günah mıdır, kusur mudur? Biz neden böyle çürüyoruz? Ve bize neden bunu çektiriyorsunuz? Biz emekli olmakla acaba ne kusur eyledik? Tavşanlı'ya gelişinizde eski iktidarın dostlarıyla sarılıp öpüştüğünüzü işittim. O davada biz kollarımızı sıvayarak, göğsümüz açık, umduğumuz ışığa ilk gönül açanlardandık. Koştuk, yıprandık, mahkemelere verildik, beraat ettik, hayatımızdan hiçbir şey değişmedi. Öptükleriniz, öpüştükleriniz apartmanlardadırlar. Biz kiralık apartmanın zemin katında ve gelecek ayın kirasını nasıl ödeyebileceğimizi düşünmekle ömür çürütüyoruz. Farkımız bu. Ben de herkes gibi müzakereleri, konuşmalarınızı okuyor, aklımın erdiği, kafamın yetiştiği kadar takip etmeye çalışıyorum. Herkese zam, memurlara avans, bilmem hangi partinin bir kanun teklifi. Müftülerin, köy imamlarının maaşları çoğalacakmış. Ya biz? Hayatları pahasına size, onlara bu memleketi verenlere ne veriyorsunuz? Bana göre bir devletin hizmeti mesuliyetini aldığı milletin fertleri arasındaki saadet ve manevi değerlerle ölçülür. Bir yerde okumuştum. Sizin de dikkatinizi çekmiştir sanırım. İngiltere'de işçi devleti parayla oynadığı zaman evvela emeklileri düşündü sanıyorum. Bizi kim düşünecek Sayın Başbakan? Biz kime, nereye başvuracağız? İşte ben bunun için size kadar geldim. Merhamet, şefkat dilemiyorum. Koca kafamı hayat içinde bugüne kadar eğmedim. İstediğim bir haktır. Hem de ömrümün son yıllarına gelmiş ve Tanrı'dan sonra milletine tapınmış, namuslu, şerefli bir kışlalının istediği ve beklediği hak. Ve ben inanıyorum ki bu gelişte benim gibi ve belki benden çok feci durumlarda aç, çıplak, dilenmeye hazırlanan pek çok zavallının hakkı da var.
Benden bu kadar. Özür dilerim sizden, rahatsız ettim diye. Ben şehit yüzbaşının evladı olarak çok yıllarımı yavan ekmekle yitirdim. Sayın Başbakan, hakkımızı vermezseniz bizim son yıllarımızda başlangıcı gibi yavan ekmek ve zeytinle bitiversin. Yeter ki asil, mutlak ve yüce olan büyük Türk milleti sağ olsun. Saygılarımı kabul ederseniz sunarım efendim. 7 Şubat 1968 Emekli Binbaşı Sabri Tevfik Okyayuz.